Kaan, bu nedir bunlar?
Vallahi karıcığım siz hanımefendileri aslında danıyorsunuz ama adettendir. Bir kere daha danıştıralım. İşte Sofia.
Bu da Anna.
Ana.
And Fır. Jennifer.
Hazar, ne oluyor burada?
Sence?
Kaan, bu gavurların burada ne işi var?
Yo karıcığım yo. Artık onlara gavur demeyeceksiniz. Artık onlara kuma diyeceksiniz. Kuma.
Kuma!
Aha, kuma.